Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar silahı alma sebebim yani kılıçlar çok fazla hasar vermiyor. Ee, yani onun için aldım. Hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar bugün. Evet. Hayatta kalma modu arkadaşlar. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsan arkadaşlar hemen geriye sayıyorum. Ee, bir deyince abone olacaksınız. üç, iki, bir. Abone olduysan devamı gelecektir. Canım arkadaşım benim. Canım kankim. Arkadaşlar ben de ünlü YouTuber olmak istiyorum. Yani o yüzden bu videoları içerikleri çekiyorum arkadaşlar. Bu video genellikle arkadaşlar iki dakika olacaktır. Bir saniye de şunu kapatayım direkt. Bunu hemen bir çevirelim arkadaşlar. Tamam. Ağaç fidanını ne yapacağım ben ya? Aman boşver. Şimdi arkadaşlar kendime bir tane şey yapıyorum. Crafting table yapıyorum. Koyuyorum bunu buraya böyle. Bir tane çubuk. Tamam. Bir tane balta. Bir tane de kazma. Bir tane de kılıç yaptım arkadaşlar. Kılıcı yapmam nedenim arkadaşlar, e, mermim bittiğinde kendimi savunabilmem. E diyorum ve hemen baltayla kırmaya başlıyorum arkadaşlar. Seri devam gelecektir arkadaşlar. Bir de hafta sonları arkadaşlar video atamayabilirim. O yüzden e, çok şey yapmayın arkadaşlar. Çok tedirgin olmayın. Hafta sonları video gelmeyebilir. Çünkü ailem evde olduğu için çok fazla ses çıkıyor. Bir de arkadaşlar e, kamera görüntüsü açmamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin ve yorumlara yazın. Tamamdır. Şimdi ben bir odunları hemen çevireyim. altmış dört olmuş. Tamam.
Arkadaşlar hafiften e, şey yapmaya başlayalım. Ev yapmaya başlayalım. Şu kumsal tarafı iyiymiş arkadaşlar. Şimdi ben kendimi idare edecek bir şekilde evimi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben herhalde evimi yapıp e, arkadaşlar geliyorum. Bir saniye, evimi ben evimi yapacağım, geliyorum arkadaşlar. E, geldim arkadaşlar. E, evimi bitirdim. Böyle daha kapı falan yapmadım arkadaşlar. Kapıyı güzel bir yere yapacağım ya. Çok fazla kum olmayan bir yere. Mesela şuraya yaparsam güzel olur. Burayı iyi. Bir tane kapı yapmam lazım. Evet, akşam oluyor arkadaşlar. Hmm, acilen kendime sığınak yapmam lazım. Hayır. Tam burada şey varmış, mağara varmış arkadaşlar. Bu iyi oldu mesela. Ah, düşüyordum. Bunu alayım. Şu an meşale yapamadım. Evet arkadaşlar, kapı yapıyorum. Videoyu yanlışlıkla kapatmışım. Chapter'dan ekleyerek arkadaşlar e, ben bunu devam ettireceğim şimdi. Arkadaşlar bu idarelik ev. Daha meşale falan bulamadım. Şimdi ne yapabilirim? E, koyun aramam lazım. Sabah olması için. Arkadaşlar istiyorsanız ben burayı keseyim. Yani sabah olmasını bekleyeyim. O yüzden hemen videoyu durdurup gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik böyle yaptım. Yani biraz gidip taştan falan fırın yaptım arkadaşlar. İşte e, envanterime arkadaşlar böyle taş eşyalar yaptım. Ondan sonra e, biftek falan aldım. Yani hayvanları falan öldürdüm. Şu an böyle devam ediyor arkadaşlar. Daha hala sabah olmadı. Sabah olmasını bekliyorum. Evet, sabah oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdiki hedefim dört mermisi kalmış. Yürü git lan. Şimdiki aa şunlar yenilebiliyor. Envanter temizliği yapacağım arkadaşlar. Bunları topla. Bunları ekim ya. Yemek sıkıntısı çekiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de envanter kuruyu falan açtım. Yani aslında çok kolay. Keep G şey pardon arkadaşlar. Game rule keep inventory true yazınca arkadaşlar envanter şey oluyor. Fırın yaptım. Şimdi arkadaşlar biraz odun koy kırmak zamanı. Başlayabilirim. Şimdi arkadaşlar koyun bulmam lazım benim. Bu video yirmi dakika olacak arkadaşlar. Yani şimdilik e, başka bir şey bulamadım. Ve kontrol etmem lazım. Evet. Bugün bayağı bir odun kırmam lazım. Çünkü e, gerçekten çok fazla istiyor arkadaşlar. Envanter temizliği. Sen dur. Kemik de dursun. At at. Deri de dursun. Zırh yaparız en azından. Seni de göndereyim. Sizler de gidin. Yaşam mücadelesi veriyorum burada ya. Arkadaşlar yani şey kılıçlar o kadar Allah. Kılıçlar o kadar kötü ki arkadaşlar. Şey yani ismi neydi? Örümceğe bile on beş yirmi vuruşta öldürürüm anca. Bir de. Şunları toplamam lazım. Açlığım. Yani açlıktan ölebiliyorum. Yani bir kere öldüm hatta. O da ilgili şey açmıştım. Envanter korumayı açtıydım. İnşallah böyle videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Yarın gelir mi bilmiyorum da. Yani hafta sonları çekmeye çalışsam çekerim arkadaşlar. Şu an odun sıkıntısı yok da. Bizim maden bulmamız lazım ya. Aha. Ne gel buraya. Tamam. Oo, burada çok şey var. Aa. Direkt kraga ya. Dikenleri batıyor. Ama yani ben böyle yaparım. Şurada bir tane kalmış. Çok lazım. Tamam. Ee, koyun, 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 koyun.
Koyun lazım ya. Silahımı çıkardım. on mermisi var toplamda. Vallahi yani aha koyun mu koyun mu inek. İyi. Aga niye değmiyor? Tamam. Burada lav var. Lavı ne yapayım? Allah ağaç yanıyor. Yapacağım bir şey yok. Tavuk. Aga tava tek atarım. Oha! Tavuk bile tek yemiyor yani. Öyle düşünün arkadaşlar. O kadar dandik yani. Ve taş kılıç. Bunlar ne yapıyorlar burada? Kar tilkisi bu. Çok nadir olan değil mi? Kar tilkisi bu. Çok nadir. Acıkmışım. Biraz daha acıkayım. üç. üç tane gitse zaten üç tane doğuruyor. Doğuruyor ne ya? Doyuruyor doyuruyor. Allah benim Türkçe'ye gitti. Bura maden mi değil. Yani artık maden bulmamız lazım değil mi? Derken maden bulacağız herhalde. Hadi üç olacak. üç olsun da yiyeyim şunu hemen. üç oldu. Yani oraya boştan yere yemeyelim yani değil mi? Oh, burada bir sürü inekçilik de. Vallahi iyi. İyi çıktı yemek. Koyun adamsın lan koyun. Bu ne la böyle? Ben başka biyoma mı geldim? Oo, orada bir sürü tavuk var. Bunlara boştan yere mermi. Oo, oo. Oğlum sen kaç tane canın var? Kaç vuruyor lan bu? Neredesin oğlum? Oh be. Oo, maden buldum. Buradan reset çekmem yani kill çekmem lazım. Maden de ne biçim maden ya? Direkt bitiyor maden. Büyük olduğuna aldırış etmeyin. Küçük olan madenler de bazen derinliklere götürebiliyor. Bu da size lafım olsun. Oo. Ah, demir var. Su var mı aşağıda? Aga çok zor. Atlasam başarabilir miyim? Yavaş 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 yavaş. Git şuraya, git şuraya. Git şuraya. Git şuraya, git şuraya. Alt D. Bakayım. Aşağı atla. Aşağı atla, buradan bir şey olmaz. Allah, bunlar bana saldırıyor ya. Gel gel.
Allah, mermi yok. Arkadaşlar mermi yok. Arkadaşlar mermi yok. Arkadaşlar mermi yok. Ay. Ben şu cadıyı halletmem lazım. Hayır, hayır. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Bunu kırsam aşağı düşer miyim? Test etmeliyim. Düşerim. Şimdi direkt lav havuzuna. O zaman ben bunu buradan... Ah, aldım. Çık çık çık. Gel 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 gel. Gel gel anayı. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Burada başka demir vardı. Şuralarda bir çok vardı hatta. Hayır. Hadi. Vur hadi. Vur hadi. Vur hadi. He? He? Hadi. Vursana oğlum. Bakayım. Lan oğlum yürüyün gidin la. Ama siz keriz misiniz? Tek yönünüz zaten ama. Kömür. En önemlisi. Şurayı kırayım. Sonra burayı kırayım. Burada iyi kömür var. Herhalde arkadaşlar yirmi dakika oldu. Arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Allah şey uzun ömür versin size. Abone olup bildirimleri açarsanız görüşmek üzere. Bye bye.